Muğla'da AK Parti Kadın Kolları tarafından “Beyaz Kıyafetlerle Sessiz Çığlık Eylemi” düzenlendi. Etkinliğe Muğla'nın on üç ilçesinden çok sayıda kadın katıldı. Menteşe Sınırsızlık Meydanı'nda toplanan kadınlar, Gazze için sessiz çığlık, barış kadınlarla mümkün, Free Gaza, Dünya beşten büyük, Özgür Gazze yazılı pankartlar taşıdı.
Bugün seksen bir ilde kurduğumuz bu zincir, Gazze'de evlatlarını kaybeden anne babaların zinciridir. Öksüz yetim bırakılan çocukların zinciridir. Ve insanlığını kaybetmeyen herkesin zinciridir. Biz yaralıları mı kurtaracaktım, şehitleri mi taşıyacaktım ya da bir torba un bulmaya mı çalışacaktım? Yemin ederim eve tek bir torba un götürüp getirmek için çocuklarımın karnının doyacağını bilsem ölüme razı olurum diyen Gazze'li annenin sesi olmak için, bu sesi dünyaya duyurmak için buradayız. Bu zulmü görmezden gelen herkese soruyorum. Kalbiniz nerede? Bu mesele ne dünyadaki rollerimizle, ne taşıdığımız ünvanlarla, ne de sahip olduklarımızla ilgilidir. Bu mesele insanlık meselesidir. Bugün Türkiye'den tüm dünyaya tek bir şey söylüyoruz. Barış kadınla mümkündür. Slogan atmıyoruz, vicdanlarımızla haykırıyoruz. Çünkü bazı sessizlikler vardır ki arşı yeri indirir. Ve bizim sessizliğimiz Gazze'nin en gür çığlığı olacaktır.